Ekip olarak hani onu ne denir? Hedeflediğimiz şey gastronomiyle alakalı öne çıkabilmekti. Geçen programda da söylemiştim. Sonuçta e, neredeyse hani üç yıldızından beş yıldızına kadar bütün oteller bir oda sağlıyor. Rahat bir uyku sağlıyor. Her otelde yastık, neredeyse yataklar bilmem kimler. Üç aşağı beş yukarı aynı marka. Klimalar yani. Yani otelde her, fiziki, fiziksel olarak bakılan şey e, neredeyse aynı. İşi değiştiren misafire veya e, diğer tarafa gelecek olan e, yani yiyecek veya konaklama tarafına gelecek olan bu ufak değişiklikler. O yüzden biz e, geçen seneden beri dedik yani gastronomiyle ön tarafa çıkalım diye. Hakikaten de ben şu an e, yani severim de böyle iddialı cümleler e, kullanmayı. E, İzmir'de e, en iyi mutfak, sadece otel için konuşmuyorum.
Hı hı.
E, daha da iddialı yapıyorum. E, yani Murat'ın da e, diğer ekibin de çok ciddi katkıları var.
Çok büyük katkısı var tabii.
Bu hani benlik bir şey değil.
Evet. Hı hı.
<clears throat> Ben sadece onlara yardımcı oluyorum. E, çok iddialıyım. Yani benim mutfağım, bizim mutfağımız Mövenpick Otel İzmir'in mutfağı İzmir'de e, ilk üç içerisinde. Hani ilk bir diyeceğim çok ukala diyecekler, bir diyeceğim ama <laughs> bilmiyorum.
Ama şimdi şöyle, e, sizin söylemenizden ziyade aslında başkalarının söylemesi, ben şimdi İstanbul'dan size e, bir sizin sayenizde daha doğrusu birçok ünlü mü getirdim. Burada programında da ağırladım. E, ve dolayısıyla size de hani getirdik. E, çok mükellef yemekler yedik. Bana söyledikleri tek şey şu oldu. E, tamam işte e, evet oraya gidiyorsak zaten hani yemekleri hiç söyleme, oranın mutfağı zaten meşhurdur diye e, bana işte birçok e, haber geldi mesela yani. Bu çok güzel bir şey. Yani sizin evet söylemenizden ziyade başkaları söyleyince daha da onur oluyorsunuz çünkü.
Aha. Yani bunu ben de İzmir'den e, dururken bir yani diğer işte İstanbul'daki alakasız yerlerden bir arkadaşım diyor biri konuşurken sizde gelmiş bir şey yemiş şu bu. E, bu mutlu ediyor bizi. Genel manada zaten <clears throat> şu var. Gene geçen programda bunu konuşmuştuk. E, artık şu bir buçuk sene içerisinde hızlı da gidiyoruz. Bu seferki şeyde de Melih'in de çok ciddi kal. Biz taklit edilen bir şey haline geldik.
Hı hı.
E, ya bir şey yapıyoruz.
Evet, yaptığımız organizasyonlar, etkinlikler bakıyoruz.
Bir şey yapıyoruz. Mesela bugüne kadar hani en,
Hop, bir yerden
Başka yerlerde oluyor.
evet yani engelli, şimdi bugüne kadar İzmir'de engelliler yok, engelli yeni mi çıktı? Yok, biz engellilerle alakalı muhteşem bir proje yaptık. Bir bakıyorum tık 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 tık, hem de iyi markalar, güzel marka, aynı şeyler yapıyorlar. Yani hani yaratıcılık yok, aynı şeyi yapmışlar.
Evet.
Arka taraftan geliyorlar. Ee, gastronomiyle alakalı şeyler, bir şey yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz taklidi arka taraftan çıkmış. Ben çok seviyorum taklit edilmeyi. Yani e, taklidi sevmiyorum ama edilmeyi seviyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var, bunu itiraf etmek lazım. Siz her organizasyon, İzmir'de düzenlenen neredeyse her organizasyonda varsınız. Yani en azından katılmaya çalışıyorsunuz.
Evet, yani bir şekilde var olmaya çalışıyoruz.
Dolayısıyla bir yardım etmeye çalışıyorsunuz. Ee, yani bir yerde adınız duyuluyor ve geçiyor. E, dolayısıyla e, diğer tabii otellerde şunu söylüyor olabilir. Yani neden biz de bunu yapmadık? Yani bizim de imkanlarımız var bu şekilde. Çünkü reklamın iyisi, kötüsü, azı, çoğu falan yok.
Ya yapacaktınız da biz yapmayın mı dedik yani.
Evet yani.
O yüzden e, iyi bir şey oluyor. En azından duyuruyorsunuz kendinizi ve her yerde varsınız benim gördüğüm kadarıyla.
Ve öncü olmak da şu açıdan güzel oluyor. Biz çünkü hakikaten yardım etmek için yapıyoruz. Aslında amacımız gerçekten örnek olmak. Ha, gönül ister ki bu projeleri yaratıcılıklarıyla girsinler. Hani aynı şey olmasa daha güzel olur ama en azından bir şekilde onların da yardım amaçlı bir şeyler yapıyor olması
Hı hı.
Ya bu bizim de yaratıcılığımızı arttıracak.
aslında hedeflediğimiz.
Yani e, mesela bir e, World Run vardı biliyorsunuz.
Evet, tabii ki de. Hı hı.
Omurilik Felçleri Derneği adına bir şey, ona biz e, ciddi bir destek verdik.
Evet. Hı hı.
Bütün e, organizasyon ekibi, sporcuların çoğu e, bizde kaldılar, bizde konaklama yaptılar.
Hı hı.
Onunla alakalı da e, biz bir e, video yaptık. Merih e, sağ olsun gene onun liderliğinde öyle bir video yaptık. E, organizasyon bitti. Bakıyorum bir iki tane otelden aynı şeyler yani. Enteresan yani. Ama hoşuma gidiyor.
Ama olsun, evet, iyi bir şey ya bu.
Hoşuma gidiyor. Tabii tabii.
Yani en azından e, bir şey yapmış olduğunuzun, başarıya ulaştığınızın resmi
Hoşuma gidiyor.
E tabii başarılıyız ki taklit, taklit ediliyoruz.
sonuçta.
Yani buradan bu anlaşılıyor.
Ha. Ya her o yani bir tane değil. E, hani bir, bir miktarda kızmıyor da değilim. Hatta e, bazen <laughs> Merih'le bunun tartışmasını yapıyoruz. E, şu an konuştuklarıma da muhtemelen kızıyordur o işten içe. <laughs> Yeter yeter diyordur. Benim şey çünkü frenleyici.
Ama halkla ilişkiler bu demek zaten. Yani <laughs> halkla ilişkiler bir yerde durması gerektiğini bilir.
Tabii tabii tabii. Evet. Evet.
O sınırı çok iyi çeker.
Evet.
Geçen gün de konuşmuştuk ya seninle.
Evet.
Evet.
O zaman ben susayım.
Evet, öyle.
<laughs>
Ben susayım.
Siz ben o zaman şöyle bir susturayım.
Kötü bakıyor çünkü.
Ben de şefimin yanına geçiyorum.
<laughs>